Mavi köşeden İranlı sporcuyu, lakabı Gladyatör. Onu davet edelim. SHIVA NARİMAN. Ve Unmerciful, yani acımasız diyorlar ona. Eskişehirli sporcu, ev sahibi sporcu. O bir anne. Çok şefkatli olduğuna aldanmayın. Ringde fırtınalar estiriyor işte. O isim geliyor şimdi. BÜŞRA ÇETİNKAYA. Ve işte o an face to face. Shiva oldukça sakin görünüyor. Büşra kaldırdı yumruğu. Bakalım kazanan hangi sporcu olacak? Evet, kadın sporcularımıza bir alkış.